Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni harita olan Kraken'de Albahar diye bir yere atlıyoruz. Alhabar diye bir yere atlıyoruz. Umarım güzel bir maç olur. İyi seyirler. Ve kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hayır. Ölüyorum sandım ya. Ana nasıl öldün sen? Adam arkada. Şunu şunun yerine alacağım. Geliyorlar. Buraya gelen herkes teker teker ölüyor. Bu yapışkan bomba nerede? Neyse artık rushlama zamanı. Bu ne ya? Arka tarafı araştıralım.
Aa, tek kişiymiş. Yapışkan bomba çantada yer mi kaplıyor? Aha. Adam pot değil. Evet, çok güzel bir üç kill'di. O gitmiyor herhalde o kadar uzağa. Hadi bakayım T S Shadow ikile. Oha arkadaşlar, kalanların hepsini bizim öldürmemiz lazım. on iki leş için de o bayağı zor iş. M iki yüzü alsam mı almasam mı? iki yüz almayacağım. Şu arkamdan adam var. Bak yine sıkıyor, ben rushlıyorum. Adam ses kasıyorsa ölürüz ya. Ya da kasa kulaklığı vardır, kasamıyordur yani, belli olmaz. Adam burada bir yerde. Aha.
Ve adam da oyun oynayayım dedim de oynatmadı. Ve kaldık M-Pax'la baş başa arkadaşlar. Bu sabahtan beri adamlarımı öldüren M-Pax'la kaldık baş başa. Azer, Azeri galiba o. Bayrağın, bayrakları tam bilmiyorum ama. De harita çok büyük ya. Bir kişi, iki kişi için bu harita ideal mi? Evet, tabii ki değil. Nerede ki o? Hı, drop'a gel hadi. Ben gitmeyeceğim. Seni keseceğim. Alandayız. Güzel. Bu ne ya? Ne oldu anlamadım ben. Neyse arkadaşlar, on üç leş. on altı bin bilmem kaç hasar. Güzel bir maç. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.